Bismillahirrahmanirrahim. İmam-ı Buhari Rahimehullah'ın sahihinde rivayet ettiği bir hadisi kutsi'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kulle amel ibni Adem lehu illa siyame fe innehu li ve ene eczi bihi. Manası şöyle: Adem oğlunun, insan oğlunun yaptığı ameller, davranışlar, hayır, hasenet, ibadetlerin hepsi kendinedir, kendi içindir, kendi nefsi içindir, onun lehinedir. İlle siyame, oruç hariç, oruç feinnehu li, oruç sadece bana aittir, benim için tutulur diyor Yüce Rabbimiz. Ve ene eczi bihi, orucun karşılığında ben ayrıyetten özel olarak vereceğim diyor. Peki biz bu kutsi hadisi nasıl anlamalıyız? Yani oruç tutuyoruz, biz Allah rızası için namaz kılıyoruz. Gene Allah rızası için hayır, hasenat yapıyoruz. Gene Allah rızası için yapıyoruz. Ama Yüce Rabbimiz oruç benim içindir dedi. Onun karşılığını ben vereceğim buyurdu. Biz bu kutsi hadisi nasıl anlamalıyız? Bununla ilgili olarak son dönemlerin ilim ve dava adamı Hasan el-Benna rahimehullah şöyle diyor, şöyle bir açıklama yapıyor. Makalatul İslamiyine fi Ramazan-ı Kerim isimli kitapta var bu bilgi. Şimdi insan Müslüman, samimi, ciddi, ihlaslı bir Müslüman namaz kılmaktan çok zevk alır, çok hoşlanır. Aslında doğru olan da budur. Bir Müslüman ibadetlerden, Allah'a kulluktan çok büyük haz alır, lezzet alır, zevk alır. Bu normal bir durumdur. Aynı şekilde hayır, hasenat yapar, iyilik yapar. Bundan çok huzur bulur. Bak nefsi bundan bir haz aldı. Nefsi yaptığı ibadetlerden çok hoşlandı. Efendim zikir çeker, zikir çektikçe rahatlar böyle. Psikolojik olarak böyle kendinden geçer. Bak hem ibadet yaptı, Allah rızası için ibadet yaptı ama aynı zamanda o ibadet ona dünyada bir takım menfaatler, faydalar verdi. Bu durum normal. Peki gelelim oruçta durum nasıl? Kutsi hadiste Rabbimiz oruç sadece benim için tutulur, benim içindir buyurdu. Oruç ibadetinde ise durum biraz daha farklı. Şimdi diğer ibadetlerde hem Allah için yapıyoruz hem Allah rızası için yapıyoruz. Öyle olması gerekiyor. Doğru olan o. Aynı zamanda da bizim nefsimizin oradan payı var. Bir haz alıyoruz, zevk alıyoruz, lezzet alıyoruz. O ibadetler bizi aynı zamanda çok rahatlıyor, huzura erdiriyor. Onun için zaten var o ibadetler. Ama oruçta aynı durum geçerli değil, söz konusu değil. Çünkü oruçta nefsin hiçbir hazzı yok. Tam tersi. Oruç nefsin hoşlanmadığı bir şey. Yeme yok, içme yok. İşte hem dilini, gözünü, kalbini haramlardan, günahlardan koruyacak. Bütün nefsin her şeyini kontrol altına alıyor.
O zaman oruç sadece Allah için tutulur demek. Çünkü nefis oruçtan hiç hoşlanmıyor. Tamamen mahrumiyet bölgesi oruç nefis için. Ye, hoşlandığı yemekleri yiyemiyor, hoşlandığı içecekleri içemiyor, kafasına göre takılamıyor, her şey sınırlanmış, sınırlandırılmış, tamamen kontrol altına alınınca nefsin burada herhangi bir hazzı alması, herhangi bir lezzet alması, herhangi bir zevk alması söz konusu değil, tam tersi. Tamamen mahrum olmuş durumda nefis. O zaman işte Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Oruç benim için tutulur. O aç kalmak, nefsi o duruma sokmak, her şeyden mahrum etmek belirli bir vakitte, o zaman diliminde nefsi o konumda tutmak sadece Allah için yapılır. Allah rızası için yapılır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve ene eczi bihi. O oruca karşılık da ben özel mükafat vereceğim. Onu diğer ibadetler kategorisinde değil de ayrıyetten özel oruca mükafatlar, sevaplar, karşılıklar vereceğim. Bunlardan birisi de işte cennetin kapılarından birisinin adı Reyyan. Sadece oruç tutanlar oradan girebilecek ve daha pek çok Yüce Rabbimiz oruç tutanlara mükafatlar verecek, iyilikler, güzellikler verecek, ihsan edecek, lütfedecek. Yüce Rabbimiz oruçlarımızı kabul buyursun. Oruçlarımızı zedelemeden Yüce Rabbimizin sevdiği, hoşlandığı şekilde tutmayı ve oruçların mükafatlarına nail olmayı hepimize ihsan eylesin, lütfeylesin, inam eylesin. Amin.